Yani. Özge ile mesela çok keyifli eğleniyoruz. Keyif alıyoruz. Hani kafalar da uyuşuyor. Bir de komik anlar da oluyor. Oğlum ya yıkılırsınız ya. Bir şey anlatacağım size. Size bir şey anlatacağım. Özge ile beni polis durdurdu. <laughs> Özge ile. Bak ne alkol almışım. Ne bir şey var. Tamam mı? Ya hiçbir şey yok ya. Bak Nuriler orada. Tamam mı? Nuriler de orada. Ne bende alkol bir şey. Özge nerede? Özge bir D J'ye gelsin bir yandan ya, dur. Özge'ye söylüyorum bir D J'ye gelsin. Şimdi bana tek başıma bana inanmayacaksın şimdi. Önce ehliyet al diyor. Lan zaten var benim.
Alo.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ne oldu ki?
Ee, D J geleceksin mi? Ta- bilgisayarda mısın?
Geçerim bilgisayara.
Ha, şeyi anlatıyordum da polis durdurdu ya bizi. Şimdi beni in- inanmayacaklar, D J'de konuşalım diye.
Tamam, geliyorum şeye, Discord'a. Bay bay.
Tamam, tamamdır hadi. yirmi bir yirmi bir bu arada. Ee, dur şöyle ben de geçeyim bir yandan. Heh, okey. Baba. Aşkım soru işareti. <laughs> Ya oğlum Allah Allah. Ne diyeyim ben o zaman? Manyak mısınız oğlum? Sevgilim sevgilim lan. Aşkım demeyeceksin aslan mı? <laughs> Bir de YouTuber kartı V S vardı, bu yayın bakmak istiyordun. Aa aynen, o da aşağıda, dur. Daha cüzdanımı aşağıdan almadım, alacağım. Okey. Petitom mu diyeyim? Petito? Kenan. Kenan özlendi galiba. Petito falan bekleniyor. Aslan parçası da alfa ol. Oğlum, oğlum diyorum, ona da laf ediyorsunuz. Anlamıyorum ki sizi. Şimdi he. Şimdi söylüyorum. Baba. Yol Paint açıyorum, Paint'i bir yandan. Paint üç D değil ama düzgün <laughs> normal Paint. Bak şimdi. Yol nasıl biliyor musun? Yolumuz şöyle bir yol geliyor. Buradan bu tarafa dönüş var. Buradan yol devam ediyor. Burası düz şöyle. Şurada bir yol var. Tamam mı şöyle? Bu tarafa gidiş var. Bir de buradan ortadan şöyle bir şey geliyor. Bir de şuradan şöyle dönüş var, tamam mı? Burası e, gidiş, burası geliş. Yol tamamen bu. Burası tek yön. Bura, burada tek, bura tek yön aynen. Burası gidiş geliş. Şurada da polis var. Tamam, polisin arabayı da şöyle yapalım.
O kadar kötü çizdim ki herhalde buradan içeri girebilirim yani. Onca espri şu bu falan değil de buradaki sanatsal bir katliam olarak bunu içeri alabilirler. Öyle düşünmeye başladım ya.
Ay, yolu ben bile şu an anlamadım bu arada çizdiğinden.
Aşkım şimdi nasıl anlamadın ya? Ee, dur. Ye, hemen hemen yeniden yapıyorum, tamam mı? Hemen yeniden yapıyorum. Size böyle güzel çizeceğim. Şimdi bak. Bu yol. Bu ikinci yol. Bu üçüncü yol. Bu dördüncü yol.
İkinci yol, ikinci yol olmadı, biraz yamuk oldu bak onun çizgisi.
O yamuktu zaten.
Aşkım yol böyle bir şey değildi ki. Dört yol falan değildi bu.
Kaç yoldu ya bu?
Ee, üç. Üç herhalde.
Hayır, burası biraz şöyle ama bak. Burada da şöyle şuraya kadar şey var. Tamam mı? Şuraya kadar böyle bir şey var. Buradan böyle dönüyordun. Burası biraz daha iç tarafta.
Karşıya yok.
Nasıl?
Sağa ve sola dönüş vardı. Düz gidiş yoktu yani.
Şöyle ve şöyle var. Aman. Yani
<chuckles> Ya çok da önemli değil yollar aslında. <chuckles>
bak tamam. O zaman şöyle yapalım. Bir dakika. O zaman şöyle yapalım. Bu bir tane yol. Tamam mı? Biz de buradan gidiyoruz. Bu biz. Yani biz dediğim Özge ve ben. Bu ikinci yol. Burada polis arabası. Tamam mı? Bu üçüncü yol. Bu benim dönmek istediğim yol.
Yolun bir çizgisi küçük kaldı bak.
Onun bir çizgisini küçük yapmışlardı Cyber. Tamam. Onu belediyeye anlatırsınız. <laughs> Bak şimdi. Şimdi şu Google Maps'ten orayı bulamam büyük ihtimal. Ya bilinen bir yerde İzmir'in. O e, Alsancak'ın o sahil şeyin o şeylerde bir şey.
Alsancak'ta herhalde.
Şimdi olay şu. Burada da biz varız.
Bulursun bu arada ya. Ee, Alsan tamam.
Aşkım şimdi bir de ona uğraşmayalım. Ben bu Allah aşkına niye anlatamıyorum bu şeyleri ya?
<chuckles> Ya şimdi sahil tek yön ya. Sahilden en uca gidip sola dönüp sahilin yönüne doğru giden yol orası. <chuckles> Anlatabildim mi?
Bir dakika, İzmir Alsancak ee, haritalar.
Şöyle indim aşağı.
Sahile son dönüş yani en uç.
Şimdi ee, şurası şurası şöyle sahilden gidiyor.
Denize doğru baktığında en sağ tarafta kalıyor.
Şunu büyüteyim. Bak bu tarafa, heh, bu tarafa doğru.
Git git aynen. Orada bir tane restoran var ya, neydi adı onun? Git git daha.
Tamam, bu tarafa doğru gidiyoruz. Şu tarafa doğru gidiyorum yoldan.
Oğlum daha
Oranın en ucu.
Dur.
En ucundan sağa doğru.
Şimdi böyle gidiyorum. Böyle gidiyorum.
Aha orada bir yer. Orası mı?
Yok, bura değil. Yok ya. Böyle değildi ki aşkım.
Oraya işte. Hayır hayır, geceydi sen o yüzden. Tam o sokaktı bence.
Akbank A T M'yi bulduk da. Yok, bura değildi ya.
Bence o sokaktı ya.
Böyle değildi ya.
Ya biz dönüp sahile geçtik işte, buraydı. Biraz daha ilerisidir belki ama burasıydı yani bence.
Yok yok, böyle değil aşkım, hayır ya. Yüzde yüz eminim ben.
Kemal kırmızıda geçtin ha.
Yüzde yüz eminim böyle değil. Ara bir sokaktı. Burası sahile de çıkmıyordu. Bunun solu sahil.
Hayır, daha ileri git. Hayır, zaten sahile çıkmaya çalıştık ya.
Gidemiyorum daha ileri.
Nasıl daha gidemiyoruz?
Hayır, bunun solu sahil. Solu. Direkt sahil burası da.
Tamam, biz de zaten sahile çıktık ya hemen.
Kuzum burası direkt sahil sahil.
<chuckles> Kuzum mu?
Ne diyeyim, yenge mi diyeyim, ben de anlamadım ki artık yani.
<chuckles>
Bekle bak, bu şöyle bir yerdi. Şöyle şöyle bir yer falan bile olabilir yani.
Ya tamam, sen o olayı anlatırsın.
Aman neyse, dur olayı anlatıyoruz bir ya. Bir, bir şey anlatacağız. He. Şimdi tamam mı? Olay şu. Bak <laughs> yemin ediyorum yaşanan olaya bak. Saçmalığa bak. Po- ya bir, bir kere polise böyle yapılır mı Allah aşkına? Şimdi bak. Ben şuradan gidiyorum. Sola döneceğim. Sinyalimi verdim. Sinyalim yanıyor. Çıt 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 sinyal yanıyor. Polis dedi ki şimdi burası da böyle sağ tarafa ya. Bu da bana nasıl ters ama. Yanlışlıkla bir kere sağa girdim zaten. on beş dakika falan şey yaptı. Dileyledi beni götüreceğim yere. Yani o dolanıyorsun bilmem ne, bir de orada hep tek yön mek yön falan ya İzmir'de yollar. Ben de bu tarafa dönmem lazım. Ama gerçekten dönmem lazım artık.
Ama şöyle bir şey oldu.
Yani
Kemal sinyali biraz geç verdi sanırım. Ee, polisi görünce kaçıyormuş gibi oldu Kemal'in yaptığı aslında.
öyle anlaşıldı sanki, tamam mı?
Bir de el yapıyor. Elinle göster, ben şu tarafa gideceğim yapıyor.
Hayır daha dur anlatıyorum. Bir dakika anlatıyorum kız, dur. Şimdi bak.
Tamam ya.
Şimdi polis diyor gel dedi. Bak şöyle yap. Gel gel dedi şöyle. Ya ben de ne alkol ne bir şey, ehliyetim yanında, yani gitmemem için bir sebep de yok. Ben de dedim ki kız mı? <laughs>
Hayır, demin şey gördüm. Özge soru işareti gördüm az önce.
Özge. Bak şimdi.
Özge mi?
Şöyle yaptı. Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Ben şöyle yapıyorum bak. Bu tarafa döneceğim diyorum. E, telefonda da şey açık.
<chuckles>
Bu tarafa dönmem lazım diyorum. Ama yemin ediyorum yirmi otuz dakikadır polis de diyor ki gel diyor. Ben de diyorum buraya dönmem lazım. Vallahi navigasyon öyle gösteriyor.
<laughs> Aynen kaçıyormuş gibi oldu.
<laughs>
<chuckles> Diyor ki dönmem lazım.
Öyle yapınca öyle yapınca abi tam tilt oldu, tamam mı böyle? Gel hani gel dedi, geldim. Dedi ki ama ya nasıl İzmir'in o insanı da bilirsiniz hani.
<chuckles>
Ehliyet dedi. Bir bakabilir miyiz işte bilmem ne falan. Dedim ki ehliyet dedim arkada dedim. Arka koltuğa da benim bel çantaları var ya, onu da koltuğa atmışım. Koltukta da aşağı düşmüş koltuktan, ayak yerinde, tamam mı, arka koltuğun. Dedim ki pardon dedim, arkada dedim düşmüş, bir de hemen alalım dedim, tamam mı?
Yerde yani. <chuckles>
Özge bir heyecan yaptı, <laughs> tamam mı böyle.
Hayır bak ilk Kemal heyecan yaptı. Eli ayağı birbirine dolandı.
Ben de, ben de sıfır heyecan aşkım. Ben de hiç öyle bir heyecan yoktu.
Nasıl sen ter döktün ya orada?
Bak ben de hiç, hayır anlatıyorum nerede olduğunu.
Durduk yere heyecanlandın.
Nerede olduğunu anlatıyorum bak. Bak bendeki heyecan ayrı bir yerde oldu.
<chuckles> Bak arıyor arıyor bulamıyor tamam mı çantayı ama bak hayır göbek göbeğinden de dönemiyor arkaya bak kemeri de takılı.
Anlatacağım tek tek. Bir dakika ama bak sırayla, ama sırayla gitmesin bu olmaz. Bak göbekten dönemiyor. Kemerde takılı, tamam mı?
Bak işte, bak işte.
Şöyle. Bak polis şurada. Bak ben şöyleyim, tamam mı böyle? Ama kemerden can çekişiyorum.
<chuckles> Dön.
Ha şöyle de dönemiyorum.
<laughs>
Eğilemiyorum falan da nefes nefese kaldım, tamam mı böyle?
<laughs> Orada Kemal nefes nefese kaldı eğilip de çantayı bulamıyor.
Göbek de Gö- göbek de katlandı yani böyle, hani eğilemiyorum artık, tamam mı? Bu şişkoluğun bu şeyi yani son derecesi hani oradaki. Özge de kendi telefonunu aldı, aşkım dur dedi. Flaşı şöyle yaktı.
Ya ama bak navigasyon benim telefonumdan açık.
Arka
Hayır ben flaşı açamadım işte. Kendi telefonumdan açamadım.
Aç.
Kemal'le benim telefonum da farklı.
Açtın. Yok yok açtın kendi telefonundan, yere düşürdün ya telefonu, orayı anlatacağım.
Dur bir. Ha, evet doğru.
Aşkım sen dursan ben anıyı tam anlatacağım da sen birden sonunu anlatıyorsun. Bak anı böyle olmuyor ha.
Sen niye çağırdın o zaman beni?
Anı böyle olmuyor.
Çağırma.
İnanmasınlar, inansınlar diye bana inanmıyorlar ya tek başıma.
<chuckles> Biz farklı şeyler söylüyoruz zaten.
Bak şimdi. Biz tam hepsini yalan, tam yalan dolan bizimki farklı.
Yalancı olduğunu düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Bak şimdi. A- açtı şöyle flaşını, arkaya doğru tuttu. O heyecanla elinden telefon düştü yere.
Heyecanlı düşmedi. Şu yüzden düştü. Şimdi Bluetooth çalışmıyordu ya arabanın. Ben A U X'la mı ney bağladım şeyle, kabloyla. Ah, hatırladın mı?
Hatırladım.
E, o da ka- ben telefonu birden çekince kablo tuttu telefonu.
Kablo takıldı.
Aynen takıldı düştü elimden kaydı sonra.
Şimdi burada girdiğim stres şu.
Heyecandan.
Bak o telefon düştü.
<unintelligible>
Elimizde bir şey tuta...
Ama bak biz, biz bir yandan da gülüyoruz. Tamam aşkım anlat.
Aynı zamanda da deli gibi gülüyoruz, tamam mı? Yani Özge de gülüyor, ben de ben de dayanamıyorum.
Yapmaya çalışıyoruz gülmeyi.
Polise şöyle yapıyorum bak ben de. <laughs> Bir dakika bekleyin hemen alacağım.
<chuckles>
Benim böyle, tamam mı? Ya adam kesin sarhoş dedi ya.
Aynen öyle.
Bunlar kesin sarhoş dedi yani. Başka bir artık hani bunun şeyi yok.
<chuckles>
Ben çünkü şöyle yapıyorum. Pardon telefon açan üstüne ben alacağım. <laughs> Tutmaya çalışıyorum ya bir de ağzımda.
<laughs> Aynı böyle, aynı böyle.
Ya bari güleyim anladın mı? Bari gülseydim de hani öyle şey olmasaydı. Yemin ediyorum birebir bu yani.
<chuckles>
Polis de sert bakıyor, anlamadı çünkü hani. Yani
Sonra şey, "A arkadaş hadi kimlik mi şey ehliyet bekliyorum."
dedi ki sen bir dedi, sen bir dedi üfle dedi ya şunu dedi.
<unintelligible>
Taktı tamam şeyi.
Yok değil, daha değil. Bekle, senin telefonu aldım sonra ben.
Burada.
Flaşı açmaya çalışıyorum hâlâ.
Ha Özge o, Özge o sırada benim telefonu aldı.
Bak, benim telefon
Özge'nin telefon X S, benimki şu an neydi bu? on, on yedi Plus mı bu?
yedi, yedi plus.
yedi Plus tamam mı?
Aynen.
Özge'ninki X S ya. Onunki şu üstten açılıyor.
Alttan açılıyor. Hayır, benimki alt <chuckles> Tamam.
On Seninki üstten açılıyor. Benimki alttan açılıyor aşkım.
Doğru, doğru.
Sen bir dur, sen niye heyecan yaptın?
<chuckles> Doğru.
<laughs> Aşkım tam tersi, niye her şeyi yanlış anlatıyorsun?
<chuckles> Ya, aşkım sen anlat. <chuckles> Tamam, anlat.
Özge'nin sağ üstten açılıyor şöyle o flash yeri, benimki de alttan açılıyor. Özge de benim telefonda şöyle yapıp duruyor bak. Polis hala bizi izliyor bak. Polis ne oluyor diye izliyor. Özge şöyle yapıyor.
Polis beni izliyor. Açmaya çalışıyorum ama orada artık çok strese girdim ben yani.
Bak habire böyle yapıyor tamam mı böyle? Hani yirmi saniye şurayı şöyle yapıyor.
<chuckles>
Ben de şöyle yapıyorum polis. <laughs> Hallediyor şunu açıyor. Ben de böyle saçma sapan bir tribe gerildim anladın mı? Hallediyor dedim ya bekle. Bak ondan sonra dedim aşkım dedim benim benim telefon dedim.
Sonra aldı elimden flaşı açtı Kemal.
Ay, açmadım daha.
Bana verdi sonra. Ben de hâlâ çantayı arıyorum.
Bak yine sen anlat. Öyle olmadı daha. Ben polise daha yanlış şey açtım ya telefondan.
<chuckles>
Dur aşkım sen niye habire atlıyorsun?
Ha, evet. Sonra Kemal <laughs> Dur! Sonra Kemal telefonu elimden aldı. Sonra ben flaşı açamayınca <laughs> kendisi Apple T V'yi açıp adama uzattı.
Kızım bu anıyı anlatırken sen gülmeyeceksin. Burayı insanlara anlatıyorsun. Sen kendin niye gülüyorsun anıda?
Aşkım duramıyorum. Tamam sen anlat.
Aşkım tamam da bunu sen gülüyorsun kendin, biz hiçbir şey anlamıyoruz. Bu insan biz de vallahi an, hiç anlaşılmıyor.
Anlaşılmadı mı anlattığın?
Sen şöyle bizim de Kemal bu telefon açtı yani.
<chuckles>
<laughs> Böyle.
<laughs> Tamam sen anlat. Ben gülüyorum, ne yapayım? <laughs> Hadi anlat.
Bak ondan sonra he, dur bir Cyber dur.
Kemal, bir şey diyeceğim. Şu ana kadar anlattıklarından bir tek flash kaldı aklımda.
A Tamam dur bekle bekle olayı dinle daha. Bendeki saçmala bak. Ben de artık heyecanlandım tamam mı? Öyle bekliyor.
<chuckles>
Dedi ki polise hadi arkadaş dedi bir ehliyet istedim ya dedi. Adam da çok haklı ya. Bir şey de demiyor bak hala. Dedim haklısınız çok özür dilerim dedim. Şunu yukarıdan kaldırdım.
<chuckles>
Benim de eski telefonumda flash şu sol alttaydı tamam mı ayarlarda.
<laughs>
Buna bastım, Apple T V açıldı, polise uzattım.
Adama Apple T V'yi açtı verdi.
Baba Apple T V'nin kumandasını açtım, uzattım adama.
<chuckles>
Baba adam anlamadı. Ben pardon dedim o an yine yani unuttum, anladın mı?
<laughs> Sonra
<laughs> Pardon dedim. Pardon dedim. Açtım flaşı, Özge'ye verdim. Özge arıyor şeyi.
ben çantayı arıyorum hâlâ. Sonra o sırada üfle
Tam Özge çantayı arkada ararken dedi ki ee, polis bey dedi sen bir üfle ya dedi.
Al sen şunu bir üfle.
Bir dedi bu üfle dedi. İlk defa polis çevirmedi oğlum. Özge ile beni ilk defa polis çevirdi yan yana. Anladın mı? Diyorum ya biz realde deli gibi gülüyoruz, eğleniyoruz yani.
<chuckles>
Bak bir yandan hala gülüyoruz. Tutamıyoruz kendimizi. Ben niye telefonu polise verdim onu da anlamadım. Heyecandan işte o an. Ne alaka?
Ama Kemal nasıl terledi? Su gibi oldu üstü başı yüzü.
Ben ama aynen artık strese girdim orada, tamam mı?
<chuckles> Aynen.
Sonra polis dedi sen bir üfle dedi ya bunu. Bak aldım aynen hareket şu bak. <laughs> Diye üfledim, tamam mı? Biraz da fazla üfledim böyle çekti.
<chuckles> Ben o sırada çantayı buldum.
Sonra dedi o sırada çantayı buldu.
Çantanın içinde cüzdanı arıyorum.
Aynen cüzdanı arıyor. Ondan sonra polis bana al dedi, bu senin dedi. Hiçbir şey yok dedi. Alkol sıfır.
Kemal de teşekkür ediyor onu ver <chuckles>
Adam bana çubuğu verdi, kullandım, ben de şey dedim teşekkürler.
Eyvallah abi falan diyor.
Eyvallah abi falan dedim. Çubuğu <laughs> kullandım çubuğu.
<laughs> Sonra Kemal'e cüzdanını uzattım ben.
Sonra cüzdanımı uzattı.
O da cüzdanın içinde daha ehliyeti arıyor.
Ben de ehliyeti arıyorum.
Bulamadı. Bir de adam onu bekliyor.
Bak hala ehliyeti bulamadık, tamam mı? Adam dedi ki hadi ya dedi.
<laughs>
Lütfen dedi yani artık. Sonra dedim polis abi bir dakika dedim. Benim de iki tırnak uzun ya, ehliyeti çekemiyorum lanet olası oradan.
<laughs>
Ehliyet çıt çıt ediyor. Ben de şöyle yapayım polise. Arada da diyorum çekemiyorum ki. <laughs>
<laughs> Arada diyor çıkmıyor diyor.
Ne yaptı biliyor musun en son?
<chuckles> Bakmadı.
Dedi ki baba dedi sen geç dedi ya. Tamam dedi kalsın dedi, gördüm dedi. Sen dedi geç dedi. Sıkıntı yok zaten. <laughs> Alkol de yok dedi. <laughs> Dedi ki sen dedi bir hareket yaptın, bu tarafa mı gideceksin dedi.
<laughs>
Dedim aynen dedim. Ondan dedim şey yaptım dedim. Tamam dedi şu dikkatli dön dedi. Şöyle baktı bir.
Sen git dedi.
Aynen sen git dedi.
Araba yoktu aynen.
<laughs> Yavaş yavaş.
<laughs> Sen şuradan git dedi.
Dedi herhalde bunlar deli. Ben dedi bunu ba- akşam başıma iş almayayım dedi. <laughs>
<laughs>
Ya bu durumda alkolsüz çıkmam daha sıkıntı oldu Macao. Gerçekten öyle. Ehliyeti verseydik hani bir şey yok, tamam mı?
<chuckles>
<laughs> Aşırı iyiydi. Çağrılar da bir yandan arıyor. Neredesin? Anlatamıyoruz da amına koyayım. Nuri, Çağrı falan birlikte şeyin önünde. Bu malların da yaptığına bak. Mekan on birde kapanacak mekan. Saat on kırk beşte gitmişler, tamam mı?
Biz gelmedik diye girmemişler.
Biz gelmedik diye on bire kadar kapıda bek- beklemişler. Biz on birde mekana gidiyoruz. Kanka yemek söyleyemiyoruz, mekan kapandı diyor.
Çünkü oturmamışlar.
Oğlum gitsene o zaman on kırk beşte gidip söyle yemeği.
Heh, geldi.
Hepimiz orada yiyelim.
Olay öyle olmadı. Selamun aleyküm.
Çağrı Bey'le.
Çağrı Bey hoş geldiniz. İzmir'den dönebildiniz mi?
Döndüm kanka. Bu malları duyunca hemen geldim de o olay doğrusunu anlatmaya geldim.
Anlat bakayım. Senin açından bu mekan olayını anlat.
Bizim açımızdan anlatayım mı?
He.
Bizim mallar mekanın önünde bekliyor. <laughs>
<laughs> Aa sen de tek araba gittin oraya.
Kanka bak şurada yanlış anlaşılma oldu. Siz dediniz ki biz oradan rezervasyon yaptık dediniz.
Yapmadık. Açık dedik.
Öyle bir şey demedim. Aradım iki kere açmadılar benim telefonumu.
Ben öyle anladım. Ben öyle anladım. Özge şu mekanı söyledi ya bize.
He.
Ben de tamam rezervasyon yaptık. Yani kaç kişiyiz falan diye sordu. Dedim ki evet rezervasyon yapıldı olarak anladım ben. Ben de bizim Batuhan'la Nuri'ye söyledim. Onlara gittiler, oraya gittiler. Onlara mekanı almamışlar rezervasyon yok diye. Sonra ben gidince hazır orada park yeri de bulunca hemen dedim ki park işlemini gerçekleştirelim. Kemal de hani eli kulağındadır. Bilmiyorum çünkü sizin nasıl bir şey yapacağınızı, kaç saatte geleceğinizi tahmin edemiyorum yani. Hani dedim ki iki dakika, üç dakika sonra siz de gelirsiniz.
Biz orada on dakika poliste böyle şey olunca bekleyince o bir sıkıntı oldu.
Sonra aynen. Sonra biz kapıdayken ben de e, Batuhanlara dedim işte niye girmediniz falan filan. Kanka yok isim mi verdik ama çık yani rezervasyon yapılmamış. Mekanın da aşçısı gidiyormuş yani artık. Kapatıyor yani yemeği.
Ya sonuç olarak size daha komik bir şey söyleyeyim. İzmir'de on ikiden sonra yemek yiyemedik aga. Yemin, ben yemek yiyemedik. O gün öyle aç yattık. Sabah on numara kahvaltımızı yaptık ama.
Ben en son açık büfeden boyoz aldım yedim.
Evet, mekanın adı Tavacı Recep. Aynen. Doğru, Maximze. Aynen. Oradaydık.
Ama giremedik.
Tavacı Recep mi? Ünlü, yani ünlü bir yer yani. Oranın ünlüsüymüş herhalde Tavacı vesaire. <clears throat> Aynen aynen. Recep Usta. Aynen doğru. Baba enteresandı ya. Daha neler neler. Daha neler neler yani. Ama gerçekten ne gram alkol lan üfledim yani. Harbiden alkolsüz çıkmam sıkıntı oldu bence yani. <laughs> Adam demiştir. Bu ne kafa demiştir ya. Bu iyi değil demiştir yani, anladın mı? Zaten ben araba kullanırken hiçbir şeyle ilgilenemiyorum. Ben beynimi bir şeyde kullanabiliyorum ya.
Evet ya, konuşamıyor.
<laughs>
İki şeyi aynı anda yapamıyor ya Kemal.
Ne gülüyorsun pezevenk? Ne gülüyorsun oğlum? Oğlum yapamıyorum amına koyayım. O yola odaklanıyorum.
Yapamıyor ya, konuşamıyoruz. Kaç saat yoldaydık, konuşamıyor yani.
Oğlum multitask yok bende.
Arkadaşlar gerçekten hareket edemiyor.
Vallahi hareket ediyorum. Bana bir ara Özge bir müzik dinletti, bir şey yaptı. Sağa doğru kırmışım. Millet uyuyor zannediyor. Kornaya basıyor. <laughs>
Evet ya, öbür şeride kayıyor başka bir şeye baktığı an. Multitasking yok Kemal'in.
Ben de şöyle öyle he, müzik mi he falan böyle araba kaymaya başlıyor, anladın mı? Tövbe yarabbi.
Bir de ben önden gidiyorum ya. Yalandan böyle sağa sola sinyal veririm. Ben verir vermez arkamdan <laughs> Kemal de veriyor.
<laughs> Geri zekalı bu diyor ki birinde şaka yapmış, yanlış yola soktu bizi. Ne büyük şaka. Amına nasıl büyük şaka? Bendeki araba da üç buçuk metre amına koyayım.
Evet ya, bir saat sonra.
Dönmek zaten bir dert, anladın mı her tarafı?
Koptum amına koyayım.
Bana diyor şuraya park edeceksiniz diyor. Mini Cooper giremez oraya ha. Yemin ediyorum bak. Yani şöyle giriyorum. <laughs> Dik yani, anladın mı?
<laughs>
Sen arabayı aldığını söyledin mi? Çetin haberi var mı?
Ya bir siktir git. Araba kiralık arkadaşlar.
Fikrimiz var.
O on beşine kadar kiralık araba.
Ha, hala kiralık mı? Tamam pardon.
<laughs> Hediye geldi yurt dışından. <laughs> Bu yiyor mu arabada? <laughs> Yok lan Ferit, ben Şükrü Özge giderken kiraladık büyük bir araba, araçla gidelim diye. Ferit'in araç uygun değil ya.
Kiraladık.
Şimdi İstanbul'da da Ferit'in araç olunca bu bende kaldı ondan dolayı. Vallahi diyorum ya. Kiralık ve sen gezmiyorsun. Oğlum biz kendimize karantina şeyi verdik işte. Hani şimdi dışarıdan geldik ya. Dedik on beş gün falan kimseyle görüşmeyelim. Dışarıda çıkmayalım. Babamlarla da görüşmeyelim. Hani ondan dolayı evdeyiz yani. Hem de yayınları falan özledik işte, ne güzel. Yayacağım kaç gün boyunca. Öyle dışarı dışarı çıktık mı hemen önlemimizi kendimizden ziyade başka insanlar için almamız lazım.
Ben de yayın açmak istiyorum. Çok özledim.
Özge'nin de bilgisayar arızalı. Yarın falan da onu almaya gelecekler.
Evet, çok üzülüyorum.
Aynen, onu da hallettiler mi Özge de yayın açmaya başlar. Vallahi güzel başladık bakalım yayınlara. Bu arada az önce Google Maps'e girdim ya, bir ara şeyi de oynayalım lan. Ee, GeoGuessr. Tamam şundan ee, Enes şuna baksana bir. Bundan en son para mara yatırmak lazımdı. Bunu oynayalım bir ara. İncele ne olduğunu ona göre alayım. Yer bulma oyunu. Bunu yapıyorduk ya önceden. on numara. Bu ne lan? Twitch yayıncılar oynuyor. Onu mu koyuyorlar buraya? Buraya da koysunlar bizi bak buraya da. Bunu babamla falan oynuyorduk. Efsaneydi ya. Cyber'la niye buluşmadın Antalya'da? Antalya'da değildim ki oğlum. İzmir'deydik. İzmir'deydik, İzmir'de. Şuna da bir bakın şey yapalım. Valla tatil işte güzeldi. Bol bol anı var ama anıların hepsini bir anda vermeyeceğiz. Daha YouTuber'ın kart verme anısı var. Onlar yavaştan. Çağrı'nın üç gün boyunca Enes Batur'la takılma anıları var. <laughs> Şöyle. <laughs> Çağrı büyük YouTube'a giriyor. <laughs>
Ben anlatacağım her şeyi.
Ya her şey bir anda olmaz Çağrı bak. Daha senin bir aylık ekmeğin burada oğlum. Ben sana söyleyeyim yani yayınlarda. Ali ile Mesut'un nasıl bize ekişi var bir tane. Bir tane Ali ile Mesut'un bize efsane bir ekişi var. Onlar da haftaya falan gelelim diyordu da şu on beş gün sonra falan çağırayım.
Mitrey'nin headshot'ı var bir tane.
Midlane'in headshot'ı var. <laughs> Mekanda dans ederek girdiği. <laughs> Oğlum şey <laughs> Çağrı çok değişti oğlum. Çağrı var ya. Oo. Çağrı artık bakmaz yüzümüze. Ne ortamlar ne ortamlar orada var ya.
<clears throat> Ha, ne ortamlar. Evde oturduk havuz başında muhabbet ettik ya.
E hadi lan havuz başında gördünüz değil mi benim storyleri? Sanki İstanbul'da her gün bahçeye inip havuza giriyormuş gibi sabah neymiş efendim havuza atlayarak uyanacakmış.
<laughs>
<laughs> Ama böyle bir adapte oluş yok. Yani Çağrı hani böyle aylık iki bin lira kazanan olarak gitti. Orada anlık olarak aylık üç milyon kazanan bir adam olarak <laughs> hani anlık, anladın mı? Gözlüğü taktı, saçları yaptı, şortu çekti böyle. O apayrı bir Çağrı anlık girdi yani orada olaya.
Ya kardeşim.
Heh.
Bütün tatil fotoğrafçı modundaydım. Özge ve Kemal'in arkasında poz yakalamaya çalıştım.
<unintelligible>
Yok güneş batıyor, güneş doğuyor. Güneş tam ortada, güneş çapraz açıda. Ben var ya bütün tatil...
Özgü var ya.
Fotoğrafını daha çok çektim Çağrı. Yalan söyleme. Ben sadece senin telefonunu kullanmak istedim. Benim fotoğrafımı çekmeni istemedim. Sen de bir ton lafını yaptın. Ay telefon telefon diye.
Özge sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çarpılırsın bak.
Ne? Telefonunu verdin, kırk yıl lafını ettin.
<laughs>
<laughs> Oo!
Foto fato vardı ya.
Evet.
Yok yok. Foto fato vardı ya, ondan daha büyük fotoğrafçı oldum ben bu tatilde. Haberiniz olsun.
<laughs> Bu konuda biraz biraz haklı aşkım. Çocuk harbiden telefonunu sürekli paylaştı bizimle. Şarjını yedik.
Tamam işte telefonunu istedim ben. Fotoğrafımı çek
Telefonumu istiyor ama bak şöyle istiyor. Telefonunu ver. Mesajlaşıyorsam da şey diyor. Biriyle mesela konuşursam veya Instagram'a ben post çıkarmaya çalışırsam.
Evet.
Ya sen de vermedin yani telefonunu yani.
<laughs> Pardon, pardon öyle bir giriş var Ezgi.
Pardon.
Pardon. <chuckles>
Pardon, sikmeyeyim belanı, o telefonu ver hemen. <laughs>
Yan komşu uyardı. Özge de o kadar kibar konuşuyor ki. <laughs> Ama tonlaması o kadar küfür gibi ki. Pardon, bizi mi uyardınız? Sizin ananızı sikerim.
Ya tövbe tövbe.
<laughs>
Salak. Ay, efsaneydi ya. Of.